Yetenek bulmak, e, C E O'ların bir numaralı endişesiymiş bu.
Evet, öyle diyorlar.
Hatta şey, Elon Musk'ın SpaceX'teki ilk üç bin çalışanla tek tek görüştüğünü düşünürsek, yani konunun önemi bayağı netleşiyor.
Kesinlikle.
Peki ama doğru insanları, özellikle de hani henüz böyle tam parlamamış olanları, o gizli cevherleri nasıl bulacağız?
İşte elimizdeki kaynaklar, özellikle Tyler Cowen ve Daniel Gross'un Talent diye bir kitabı var. Tam da bu e, can alıcı soruyu ele alıyor aslında.
Hmm.
Senin için hazırladığımız bu incelemede bu kaynaklardan yola çıkarak hani o bilindik yöntemlerin biraz dışına çıkan, potansiyeli fark etmeni sağlayabilecek bazı ilginç, hatta biraz da alışılmadık ipuçlarını derledik diyelim.
Harika.
Amacımız bu yetenek avı meselesine biraz daha farklı bir yerden bakmanı sağlamak.
Çok iyi, o zaman hemen başlayalım. Geleneksel yöntemlerin dışına çıkmak dedin. Nereden başlamalıyız bu e, sıra dışı arayışa?
Şöyle, e, ilk olarak Silikon Vadisi'nin zihniyetini anlamak bayağı önemli.
Tamam.
Kaynaklar diyor ki, oradaki asıl korku yanlış kişiyi işe almak değilmiş aslında.
Aa, ilginç. Nedir peki?
Asıl korku doğru kişiyi kaçırmak. Yani e, vasat birini işe almanın maliyeti, olağanüstü potansiyeli olan birini gözden kaçırmanın getireceği o fırsat maliyeti var ya, işte onun yanında çok daha düşük kalıyormuş.
Anladım.
Bu yani bakış açısını tamamen değiştiriyor.
Bu gerçekten ilginç bir başlangıç noktası. Yani sadece o parlak C V'lere, bildik başarılara odaklanırsak, e, o büyük potansiyeli kaçırabiliriz diyorsun.
Aynen.
Kaynaklarda şey geçiyor, Peter Thiel gibi isimler mesela, adaylarda felsefi, hatta ahlaki bir derinlik arıyormuş.
Evet, evet.
Ama neden? Yani standart bir iş görüşmesinde pek aranan bir şey değil bu.
Çok doğru bir nokta. Şöyle düşün, Thiel gibi yatırımcılar, hani trendlere kapılmayan, sürüden ayrı düşünebilen, gerçekten özgün fikirlere sahip kişileri arıyor.
Hmm.
Bu felsefi derinlik arayışı da aslında adayın ne kadar bağımsız ve orijinal düşünebildiğinin bir göstergesi onlar için. Yani bir nevi filtre gibi.
Anladım.
Aynı şekilde Michael Moritz'in o zorlukların üstesinden gelmiş kişilerdeki gerçek ham enerjiye odaklanması da benzer bir mantık aslında. Yani kağıt üzerindeki başarılardan çok karakter gücüne, o dayanıklılığa bakıyorlar.
Bu standart dışı bakış açısı sadece kimleri aradığımızla ilgili değil o zaman, onlarla nasıl konuştuğumuzla da ilgili, değil mi?
Kesinlikle.
Mülakatlar konusunda ne gibi farklı yaklaşımlar öneriliyor kaynaklarda?
Orada da ezber bozmak gerekiyor diyorlar. Mesela şey gibi sorular. En mantıksız inançlarınız neler?
Oo, zor soru.
Evet, yani adayı biraz hazırlıksız yakalıyor, değil mi? Hem özgünlüğünü hem de baskı altında nasıl düşündüğünü gösteriyor bu.
Mantıklı.
Ya da daha kişisel bir soru, çocukken hani dünya sana henüz ne olman gerektiğini falan söylemeden önce ne yapmaktan gerçekten keyif alırdın?
Güzel soruymuş.
Bu tür sorular kişinin o içsel motivasyonları, gerçek tutkuları hakkında değerli ipuçları verebilir.
Peki ya mülakatın yapıldığı yer, yani online görüşmeler artık çok yaygınlaştı.
Evet.
Kaynaklar hani beden dilini okumak zorlaşıyor falan diyor ama online mülakatların şaşırtıcı bir avantajı olabileceğini de söylüyorlar, değil mi?
Evet, işin ilginç yanı o. Online ortam, mesela pahalı saatler, şık takım elbiseler gibi o fiziksel statü göstergelerinin etkisini azaltıyor.
Doğru.
Bu da daha eşit bir zemin yaratıyor bir bakıma ve dikkat daha çok adayın sözlerine, düşünce yapısına odaklanabiliyor.
Hmm.
Hatta bazen adayın ev ortamını, işte kitaplığını ya da çalışma düzenini falan görmek bile, tabii mahremiyete saygı duymak lazım, onun kişiliği hakkında, ilgi alanları hakkında beklenmedik ipuçları verebilir.
Mülakat teknikleri, ortam falan bir yana, yeteneği ölçmede sıkça başvurduğumuz bir kriter var. Zeka, yani I Q.
Evet, I Q meselesi.
Kaynaklar bu konuda ne diyor? I Q gerçekten başarının anahtarı mı yoksa...
İşte orada da yaygın bir kanıyı sorgulamamız gerekiyor. Araştırmalar ve kitapta verilen örnekler, I Q'nun evet, mucitlik gibi çok spesifik alanlarda kritik olduğunu ama ama genel iş performansı, liderlik veya yaratıcılık gibi konularda başarının şaşırtıcı derecede zayıf bir göstergesi olduğunu ortaya koyuyor.
Ama? Gerçekten mi?
Hı hı. Hatta A B D başkanları örneği veriliyor. En zeki kabul edilenlerden bazıları, işte Wilson, Nixon, Carter gibi isimler her zaman en başarılı veya en etkili başkanlar olmamış. Yani zeka tek başına yetmiyor.
Peki I Q tek başına yetmiyorsa kişilik özellikleri daha mı önemli o zaman? Mesela vicdanlılık dediğimiz şey, yani ne kadar düzenli, sorumluluk sahibi, çalışkan olduğumuz.
Evet, conscientiousness.
Bu özellik birçok iş için kritik gibi duruyor ama kitap bunun da biraz abartılıyor olabileceğini mi söylüyor?
Evet, aynen öyle. Vicdanlılık, yani kişinin ne kadar planlı, organize, görev odaklı olduğu birçok rolde tabii ki değerli. Ama yazarlar özellikle liderlik ve yaratıcılık gerektiren pozisyonlarda bu özelliğin aşırı vurgulanmasının ters tepebileceğini öne sürüyor.
Neden peki?
Fazla kuralcı veya riskten kaçınan bir yapı yenilikçiliği engelleyebilir diyorlar. Hatta kaynaklarda e, bazı erkeklerde dışa dönüklükle birlikte görülen ve bazen saldırganlıkla ilişkilendirilebilen bazı davranışların daha yüksek kazançla bağlantılı olabileceğine dair tartışmalı bir bulgudan da bahsediliyor. Tabii bu sadece bir korelasyon, neden-sonuç ilişkisi değil yani.
Anladım. Bu engelleri veya farklılıkları algılama biçimimizle ilgili daha da ilginç bir konuya getiriyor bizi sanırım.
Evet.
Kaynaklarda disleksi veya otizm gibi durumların aslında gizli bir yeteneğin işareti olabileceği gibi bir iddia var.
Kesinlikle. Kitap, mesela Richard Branson gibi disleksik bireylerin detaylara takılmak yerine büyük resmi görme konusunda daha yetenekli olabileceğini belirtiyor.
İlginç.
Benzer şekilde otizm spektrumundaki bazı bireylerin o sosyal normların, beklentilerin dışında düşünebilme yetenekleri, hani Peter Thiel'ın taklitçi arzu dediği bir şey var ya, yani sırf başkaları istiyor diye bir şey isteme veya onlar gibi olma eğilimi, işte bundan kaçarak gerçekten özgün ve yenilikçi fikirler üretmelerine yardımcı olabilir diyor.
Evet.
Yani görünürdeki bir dezavantaj aslında farklı ve değerli bir bilişsel tarzın işareti olabilir.
Bütün bu karmaşık analizler, sıra dışı yöntemler falan, bunların yanında kaynaklarda belki daha basit ama bir o kadar da etkili bir öneri var mı yeteneği ortaya çıkarmak, beslemek için?
Var, hem de çok güçlü bir tanesi bence, potansiyel gördüğün kişilerin ufkunu açmak.
Nasıl yani?
Onlara belki de kendi akıllarındakinden çok daha büyük hedefler veya olasılıklar olduğunu göstermek. Sadece bir fikir vermek bile onların kendilerine olan inançlarını, gelecek planlarını kökten değiştirebilir.
Yani yeteneği sadece bulmak değil, yaratmak da mümkün diyorsun.
Aynen öyle. Bir bakıma yaratmak.
Gerçekten de yetenekleri fark etmek, öyle bir kontrol listesini işaretlemekten çok daha öte bir sanat gibi duruyor anlattıklarından.
Kesinlikle.
Nüansları anlama, potansiyeli sezme becerisi.
Evet, standart ölçütlerin ötesine bakmayı, kalıpların dışına çıkmayı ve bazen en beklenmedik yerlerde o parlayan ışığı görmeyi gerektiriyor.
Peki bu derinlemesine incelemeden sonra senin aklında kalması gereken o tek kışkırtıcı düşünce ne olabilir?
Hmm.
Belki şunu bir düşün, yeteneğin hangi yaygın kabul gören işaretine, hangi ölçülebilir kritere gereğinden fazla değer veriyor olabilirsin?
Evet, güzel soru.
Ve bu yüzden hangi sıra dışı, henüz keşfedilmemiş potansiyeli farkında olmadan gözden kaçırıyor olabilirsin?